H P ticari bilgisayarlar için Windows'da H P P C Hardware Diagnostics'i kullanma. Windows için H P P C Hardware Diagnostics'i çalıştırarak H P bilgisayarınızdaki donanım sorunlarını izole edebilir ve tanılayabilirsiniz. Windows H P P C Hardware Diagnostics yeni H P bilgisayarlara önceden yüklenmiş olarak gelir veya h p nokta com slash go slash techcenter slash pcdiags adresinden indirilebilir. Windows'da yardımcı programı açmak için H P P C Hardware Diagnostics Windows seçeneğini arayın ve seçin. İstenirse uygulamanın bilgisayarınızda değişiklik yapmasına izin vermek için evet öğesine tıklayın. Uygulama, Sistem Bilgileri sekmesinde açılır. Burada sistem, işlemci, bellek, depolama alanı, pil ve termal sistemler hakkında çeşitli bilgileri görüntülemek için açılır bölümlere tıklayın. Uygulamanın sol tarafında bilgisayarınızın farklı öğelerini kontrol etmek için birden fazla sekme bulunur. Sistem Testleri sekmesi, hızlı sistem testi veya kapsamlı sistem testini çalıştırmanızı sağlar. Ana bileşenlerin düzgün çalıştığından emin olmak için sisteminizi kontrol eder. Hızlı teste başla seçildiğinde test başlar. Her test tamamlandığında testin yanında başarılı veya başarısız durumu görüntülenir. Daha fazla bilgi almak için sağdaki açıklamaya bakın seçeneğini seçin. Bileşen testleri sekmesi cihaz alt sistemlerindeki ayrı testleri çalıştırmanızı sağlar. Örneğin ses sorunları yaşıyorsanız bilgisayarınızın ilgili kısmında ayrı testler çalıştırmak için ses seçeneğini de kullanabilirsiniz. Test günlükleri sekmesi çalıştırdığınız tüm testlerin sonuçlarını görüntüler. Testin neden başarılı veya başarısız olduğu hakkında daha fazla bilgi almak için bir testi seçip alttaki tüm ayrıntıları gösteri seçebilirsiniz. Otomatik taramalar sekmesi cihazınızın durumunu izleyebilmeniz için farklı sistem tarama türlerini etkinleştirmenize veya devre dışı bırakmanıza olanak tanır. Ek tanılama sekmesi ek araçlara erişmenizi sağlar. Image Assistant uygulamasını başlatmak için H P Image Assistant'ı başlat düğmesini seçin. Bu, ürün yazılımı veya yazılımla ilgili sorunları belirlemeye yardımcı olabilir ve çözümler önerir.
H P Hardware Diagnostics U E F I'yi başlatmak için tanılamayı başlat düğmesini seçin. Bu, bilgisayarınızın düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığını belirlemek için bir dizi kapsamlı tanılama testi sağlar. BIOS, Sistem Ürün Yazılımı bölümünde uygulamanın güncelleme için kontrol edildiği en son tarihi görüntüleyebilirsiniz. En son BIOS güncellemesini manuel olarak kontrol etmek için BIOS güncellemesi düğmesini seçin. Destek seçenekleri sekmesi, desteğe ulaşmak için birden fazla yol kullanmanızı sağlar. H P Smart Support'u kullanabilirsiniz. Destek web sitesine gidin. Rehberli sorun giderme işlemini başlatın ve bir destek temsilcisiyle sohbet edin. Geri bildirim sekmesi, H P'nin tanılama aracını geliştirmesi için değerlendirmeler bırakmanıza olanak sağlar. Dil sekmesi, tercih ettiğiniz dili seçmenizi sağlar. Böylece tanılama işlemini kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Ekran ve gizlilik ayarları sekmesi, ayarlama yapmanızı sağlar. Tanılama bilgilerini paylaşma ve ekran ayarlarını ayarlama. H P Support YouTube kanalında daha fazla yararlı videolar bulabilirsiniz.